Seyircilerimiz, hepimizin çok yakından takip ettiği Türkiye'nin insanlı ilk uzay görevimiz için Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bulunan astronotumuz Sayın Alper Gezeravcı şu anda bizimle görüşmek üzere hazır. Biz ise bugün burada geçtiğimiz yılda yaşadığımız ve tüm milletimizi üzüntüye boğan deprem felaketinin etkilediği bölgelerden gelen öğrencilerimizle beraber Hatay İskenderun'da Nuri Üysen Ortaokulu'ndayız. Şimdi Alper'le görüşmek ve ona sorularını yöneltmek üzere sözü sevgili öğrencilerimize bırakıyorum.
Merhaba Alper abi. Seninle konuşmak bizler için çok heyecan verici. Senin duygularını hayal bile edemiyoruz. Peki sen nasılsın? Bize biraz hissettiklerinden bahseder misin?
Sevgili kardeşlerim, çok teşekkür ederim. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan sizlere ulaşmak, buradan sesinizi duymak gerçekten çok güzel. Hepinize buradan selamlarımı gönderiyorum. Öncelikle geçen yıl yaşadığımız doğal afetten dolayı hepimize bir kez daha geçmiş olsun demek istiyorum. Depremde kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımızın ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin. Ben de o dönem depremden etkilenen 11 ilden bir tanesi olan Adana'da görev yapıyordum. Hava üssü personelimizle birlikte bu afetin etkilendiği bölgelerdeki insanlarımızın ihtiyaçlarının giderilmesi sürecinde var gücümüzle destek vermeye çalıştık. Bu süreçte depremin etkilendiği şehirlerimizde insanlarımızın yaşanılan badirelere karşı birbirine tutunarak ayakta durma ve hayatta kalma azmini ve kararlılığını bizzat müşahede etme şansım oldu. O gün nasıl yaralarımızı birlikte sarmak için milletçe bir olduysak, bugün de yine birlik ve beraberlik içerisindeyiz. İnanın sizlerde yaşanan bu felaket sonrasında gördüğüm tekrar ayağa kalkma azmi, günlük yaşamda önüme çıkan engelleri aşma konusunda bana büyük ilham kaynağı oluyor.
Türkiye Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde ilk insanlı uzay görevimizi icra etmek için buradayım. Burada sizleri, yani Türk milletini temsil ediyorum. Bunun verdiği mutluluk ve gurur öylesine büyük ki bırakın duygularımı kelimelere dökmeyi, onları kalbime sığdırmakta bile zorlanıyorum. Beni buraya taşıyan al bayrağımızın istasyonda asılı olduğu yerden her geçişimde devletimizin gücünü ve kadirşinas milletimizin manen benimle birlikte olduğunu hissediyorum.
Çok teşekkür ederiz Alper abi. Sana ve deprem sonrasında birlikte çalıştığın tüm mesai arkadaşlarına katkı ve destekler için teşekkür ediyoruz. Bugün de Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki ilk astronotumuz olarak bizlere birlikte konuşmak için vakit ayırdığın için teşekkür ediyoruz. İzin olursa sana birkaç soru sormak istiyoruz.
Sevgili kardeşlerim, benim burada olmamın en önemli nedenlerinden birisi zaten sizlersiniz. Bu görevin hazırlık aşamalarında ve görev sırasında elde ettiğim tecrübe birikimleri geleceğimizin teminatı olan siz değerli kardeşlerime ve gelecek nesillerimize aktarmak benim vazifem. Gelecekte sizlerin de bu yolda devam ederek ülkemizi çok daha güzel yerlere getireceğinizden, benden aldığınız bayrağı daha da yükseklere çıkaracağınızdan hiç şüphem yok. O nedenle de sorularınızı yanıtlamakta mutluluk duyuyorum. Lütfen buyurun başlayabiliriz.
Uzayda yaşam nasıl? Günlerin nasıl geçiyor? Zamanını neler yapmak için kullanıyorsun?
Sevgili kardeşim, burada Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki yaşamım aslında buraya gelmeden çok önce geniş katılımlı bir ekip tarafından tüm detaylarıyla planlandı. Buradaysa o plana uygun çok yoğun ve organize bir yaşam döngüsü var. Her gün sabah günlük faaliyetlerimizin başlangıcından yaklaşık 2 saat önce uyanıyorum. Kahvaltımı yapıp günlük planlama toplantısı başlamadan briefing içeriklerini ve günlük görev dosyalarını gözden geçiriyorum. Sonra dünyanın farklı yerlerinde konuşlanmış görev kontrol merkezleriyle planlama toplantısı yaparak güne başlıyorum. Bu toplantıda istasyondaki diğer astronotlarla birlikte koordine içerisinde gerçekleştireceğimiz faaliyetleri gözden geçiriyoruz. Toplantının hemen ardından farklı uzunluk ve içeriklere sahip planlı görevlerimizin icrasına başlıyorum. Günde ortalama 12 ile 15 civarında farklı görev gerçekleştiriyoruz. Bize tanımlanmış olan. Ülkemizin buraya getirdiğimiz bilimsel deneyleri başta olmak üzere dünya üzerinde belirlediğimiz gözlem noktalarının takibi ve istasyon içerisinde bize tanımlanmış sorumlulukların yerine getirmesi gibi birçok farklı görevimiz var. Ayrıca sizlerle şu anda yaptığımız bu bağlantılar gibi farklı yayın bağlantılarının gerçekleştirilmesi, sağlık testlerimizin yapılması, medikal numunelerin alınması da günlük planımıza dahil faaliyetler içerisinde. Gerçekten dikkat ve enerji isteyen yorucu görevler olmasına rağmen bunlardan son derece keyif alıyorum. Günün sonunda ise yeteri kadar dinlenip sağlıklı beslenme ve ertesi gün için kendimi hazırlama ihtiyacım var. Çünkü Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki çalışma arkadaşların hangi ülkelerden? Onlarla birlikte geçirdiğin günlük aktiviteler var mı? Varsa neler?
Görev komutanımız daha önce NASA bünyesinde görev yapmış ve 5 kez uzaya çıkmış çok tecrübeli bir astronot. Bunun yanında İtalya ve İsveç'ten iki arkadaşımla birlikte biz toplam 4 kişiyiz. Uzay istasyonuna ulaştığımızda bizi burada görev yapan Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Danimarka, Japonya'dan astronot arkadaşlarımız karşıladı. İstasyonun Rusya'ya ait olan bölümünde ise 3 kozmonot arkadaşımızla birlikte biz toplam şu anda 11 kişilik bir grubuz burada. Görevimizin detayından size bahsetmek istediğim önemli bir tarihi bir özelliği var. ISS'te tam 23 yıldır insanlı uzay çalışmaları kesintisiz devam etmesine rağmen ilk defa bu kadar fazla sayıda ülkeden ve milliyetten astronot aynı anda istasyonda bulunuyor. Şu anda bizim gelişimizle birlikte 7 farklı ülke, 9 farklı milliyetten astronotlar Uluslararası Uzay İstasyonu'nda temsil ediliyor. Son gelen ekip olarak deney çalışmalarımızı ayrı ayrı yürütmekle birlikte deneylerimize paylaşımlı olarak kullandığımız birçok altyapı var burada ISS'e ait olan. Bunları kullanarak hem deneylerimizi yürütüyoruz hem de araştırmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Ayrıca birbirimizi destekliyoruz bu ekiple birlikte. Özellikle dünyaya göndermek üzere gerçekleştirdiğimiz bazı video ve fotoğraf çekimlerinde birlikte çalışıyoruz, karşılıklı yardımlaşıyoruz. Bunun haricinde ortak faaliyetlerden arta kalan zamanımız olursa da yemeklerden ancak bir araya gelebiliyoruz.
Merhaba Alper abi. Dünyadan uzay nasıl gözüküyor?
Dünyamız derin ve karanlık uzay boşluğunda rengiyle insanı büyüleyen bir güzelliğe sahip. Üzerindeki su kütlelerinin maviliğiyle barındırdığı yaşam uzaktan bir anlaşılan canlılığıyla çok fotojenik bir gezegen. Bunu mutlaka sizlerin de aşağıya göndermiş olduğum fotoğraflardan görmeniz lazım. Görmeli ve bu güzelliği hep beraber muhafaza etmemiz gerektiğini hiç unutmamamız lazım.
Doğru.
Merhaba Alper abi, benim adım Duru. Bizlere oradaki yaşamını fotoğraf ve videolarla birlikte anlatacak mısın? Senin tanık olduklarını biz de senin gözünden görebilecek miyiz?
Merhabalar. Tabii ki öncelikli görevim zaten bilim misyonunun gereklerini yerine getirmek ve planlanan deneyleri gerçekleştirip bunlarla ilgili verileri toplamak. Burada daha çok bilim insanlarımızın ihtiyaç duyduğu deneylere dair fotoğraf ve videolar çekiyorum. Yoğun bir çalışma içerisindeyim ama fırsat buldukça uzay istasyonu ve çevresiyle ilgili de bazı çekimler yapmaya çalışıyorum. İçinde dünyamızın fotoğraf ve videoları da var. Bazı çekimleri çoktan aşağıya dünyaya gönderdim. Gerekli inceleme ve hazırlık aşamaları tamamlandıktan sonra sizlerle paylaşılacak. Hiç merak etmeyin.
Merhaba Alper abi. Ben Kaan. Şu anda Uluslararası Uzay İstasyonu'ndasın. İstasyonun etrafında neler var?
Kaan'cığım merhabalar. Yaklaşık 400 kilometre yükseklikte sürekli olarak dünyanın etrafında dönüyoruz biz. Etrafımızda göz kamaştırıcı bir görsel şölen var şu anda. Dünyanın çeşitli bölgelerini kapsayan, sürekli değişen harika bir panoramik manzaraya sahibiz burada. Altımızda okyanuslar, dağlar, yüksek platolar, çöller, yemyeşil ormanlar ve daha birçoğu bir ressamın tablosundaki renklerin güzelliği ve ahengi içerisinde bizlere gülümsüyor aşağıdan. Bu muazzam manzaraya ek olarak etrafımızda süzüldüğünü bildiğimiz birçok uzay aracı, yani uyduların olduğunu da biliyoruz ve zaman zaman da bunları görebiliyoruz. Bu uydular arasında bizim milli yer gözlem uydularımız RASAT, Göktürk 2 ve İMECE de var. Ancak buradaki manzara sadece dünyamızla sınırlı değil. Dünyadayken 2023 yılında fırlatılan İMECE uydumuzun çektiği ay fotoğrafını görünce çok etkilenmiştim. Şimdi buradan güneş sistemi içerisindeki diğer gezegenleri, ay ve güneşi daha belirgin bir şekilde görebiliyorum. Güneş ışığıyla uzayı aydınlatırken ayın yüzeyindeki detayları da müthiş şekilde gözlemlemeye imkan tanıyor. Mars ve bazı diğer gezegenler ise kendine has renk tonları ve parlaklıklarıyla uzaktan bile seçilebiliyorlar. Zaman zaman uzak yıldızlar ve galaksiler bile görülebiliyor bu noktada.
Teşekkürler.
Merhaba Alper abi, benim adım Muhammed. Uzay istasyonundan dünyaya bakınca uzay projelerine bakışın değişti mi? Sence gelecekte hangi uzay projelerini yapmalıyız?
Buradan bakınca dünya hakikaten çok güzel görünüyor. Çok narin görünüyor. Gezegenimizi ve kaynaklarımızı korumak için uzay teknolojileri hakikaten çok önemli. Örneğin uzaktan algılama uydularımız sayesinde su kaynaklarımız ve ormanlarımızın durumunu hassas şekilde gözlemleyebiliyoruz burada. Daha planlı ve verimli tarım yapılabilir, olası riskleri önceden tahmin edebilir ve buna göre önlemler alabiliriz. Temiz enerji üretimi ve sürdürülebilir şehirler için de en doğru seçimleri yine uydularımızdan elde ettiğimiz verileri kullanarak yapabiliriz. Aslında günlük hayatımızda birçok yerde kullandığımız uzay teknolojilerini daha geniş çapta topluma yayabiliriz. Örneğin küresel konumlandırma sistemleri sayesinde bir yerden başka bir yere gitmek için otomatik olarak rota çizdirebildiğimiz uygulamalar var biliyorsunuz. Telefonlarımızda ya da diğer kullandığımız navigasyon cihazlarında. Bunları daha kısa sürede ve daha az enerji tüketecek şekilde yolculuk etmek için kullanabilir ve bu sayede hem tasarruf eder hem de atmosferimizi sera gazlarından mümkün olduğunca korumuş oluruz. RASAT, Göktürk 2, İMECE, TürkSat 6A uydularını ve Ay araştırma programımızı tasarlayan mühendislerimizin geliştirdiği uzay teknolojileri dünyadaki yaşamımıza aslında birçok fayda sağlıyor. Biraz önce bazılarını saydım ama bu teknolojilerin dünyada kullanıldığı daha sayısız uygulama alanları var. İleride içinizden bazılarınız da o mühendis ve bilim adamlarımıza katılacak ve biliyorum ki bu alanda ülkemize önemli katkılarda bulunacaksınız.
Merhaba Alper abi. Benim adım Mehmet Akif. Uzayda geri dönüşüm var mı? Yoksa havayı ve suyu dünyadan mı getiriyorsunuz?
Mehmet Akif, adın gibi sorun da çok güzel. Bu önemli soruna cevabım evet, uzayda geri dönüşüm var. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda dünyamızın kaynaklarına sürekli erişimimiz yok biliyorsunuz. Bu da burada geri dönüşümü şart hale getiriyor. Peki hangi alanlarda geri dönüşüm yapıyoruz? Burada geri dönüşüm en kritik yaşam kaynaklarında yapılmak durumunda. Soluduğumuz havayla başlayalım. Uzayda etrafımızda bizi yaşanabilir bir ortam sunacak bir atmosferimiz yok dünyada olduğu gibi. Dolayısıyla geri dönüşüm sistemleri kullanılarak soluduğumuz hava temizleniyor ve onu tekrar kullanıyoruz. Aynı çevrimin içerisinde. Bir diğer önemli yaşam kaynağımız da su. Uzay istasyonunda kullanılmış suyun çok büyük bir bölümü arıtılıp tekrar içme suyu haline getiriliyor. Bu sistemi kullanarak suyu defalarca geri dönüştürebiliyor ve kullanmaya devam ediyoruz. Burada en temel yaşam ihtiyaçlarımızın bile bize hazır sunulmadığı bir ortamda yaşarken doğal olarak bunları bize sunan dünyamızın kıymetini daha da iyi anlıyoruz. Ve tabii ki dünyadaki hassas dengeyi korumanın ve onu sürdürebilmenin önemini net şekilde daha da iyi görüyoruz burada.
Merhaba Alper abi. Ben Elif Kahraman. Ben de senin gibi başarılı bir astronot olmak istiyorum. Bunun için neler yapmalıyım?
Elif'ciğim, sevgili kardeşim, yıllarca kendime düstur edindiğim ve adım attığım her adımda giriştiğim her faaliyette faydasını gördüğüm bir söz var. Bir işi sadece bir kişi yapmışsa ben de yapabilirim. Ben astronot olabildiysem emin olun sizin hepiniz de olabilirsiniz. Ama eğer bazı gerekleri şartları taşımanız gerekiyorsa bu oldukça zorlu bir deneyim olabilir. Fiziksel ve zihinsel olarak uzayda yaşamak için uygun olmak durumundasınız. Bu da sağlıklı bir yaşam sürdürmenizi gerektiriyor. Ayrıca mühendislik, fen bilimleri, matematik gibi temel teknoloji alanlarında ya da tıp alanında yüksek lisans derecesini tamamlamanız sizin için iyi bir başlangıç olabilir. İlla ki pilot olmanız gerekmiyor ama bir miktar uçuş tecrübeniz olsa adapte olmak açısından daha avantaj sağlıyor. Uzay istasyonundayken iletişim çok önemli. İnsanların burada bir makinenin dişleri gibi uyum içerisinde çalışması gerekiyor. Farklı ülkelerden astronotlar bir arada çalıştığı için İngilizce genellikle ortak dil olarak kullanılıyor. Dolayısıyla yabancı dili de iyi öğrenmenizde büyük fayda var. Son olarak bunun bir maraton olduğunu unutmayın. Ülkemiz Cumhuriyetimizin 100. yılında bu yolculuğa benimle başladı. Ama sabır, azim ve tutkuyla ileride farklı, çok daha zor hedeflere de milletçe ilerleyeceğimizi unutmayın. Hayal kurmaya ve hayallerinizin peşinden gitmeye devam edin sevgili kardeşlerim.
Alper, şimdi burada soru sorup ismini söylemeyi unutan 3 tane arkadaşım var. Bunları sana tanıştırmak istiyorum. Sırayla kendi isimlerini söyleyecekler.
Benim adım Dua Ektem. Merhaba Alper abi, benim adım Elif.
Merhaba Alper abi, benim adım Mirza.
Hepinizle memnun oldum tanıştığım için. İnşallah bir gün tekrardan yüz yüze de sizlerle tanışmak kısmet olur.
Alper zaten ben de bunu söyleyecektim. Artık konuşmamızın sonuna geldik. Yavaş yavaş zamanımız da daralıyor. Bundan sonraki etkinliklerini Alper abinizin artık sosyal medyadan ve televizyonlardan da takip edebilirsiniz. Bu görüşme de zaten yayınlanıyor olacak televizyonlarda ve diğer haber kanallarında. Bu tarihi ana hep beraber şahitlik ettik. Yüzlerinizden mutluluğunuz okunuyor zaten. Hepinize ilginizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Alper abi tabii ki döndüğünde buraya da mutlaka misafir olacak sizlerle tekrar görüşmek üzere. Ve sizlerle sohbet ederken onu görmek istiyoruz mutlaka. Hadi ona bir el sallayalım, balonlarımızı havaya bırakalım, bayraklarımızı sallayalım. Alper sen de kapanış konuşmanı yapıp ayrılabilirsin. İşlerin çok yoğun biliyoruz.
Teşekkür ederim Metin abi, emekleriniz için. Sevgili genç kardeşlerim, sorularınız ve ilginiz için çok teşekkür ederim. Bu anı sizlerle paylaşabilme fırsatı yakalayabilmiş olmaktan çok mutluyum. Üzerime düşen görevi layıkıyla gerçekleştirip hayırlısıyla ülkeme döndüğümde sizlerle mutlaka daha geniş bir zamanda görüşeceğiz. O anı sabırsızlıkla bekliyorum. Tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.